Selamlar, tekrardan merhabalar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. İlk kısım nasıl geçti? Çok o kadar da sancılı değildi ama güzel bilgiler öğrendiğini düşünüyorum ben. Şimdi devam edeceğiz, daha güzel şeyler öğreneceğiz. Bugünkü dersimiz bir tık daha kısa olabilir. Dediğim gibi sancılı kısımlar buralar. Şu 3-4 video sonra olayların hepsini çok net olarak anlayacaksın. Bugünkü videoda da kafandan takılan bazı soruların cevaplarını vermeye çalışan birazcık daha soru çözeceğiz ufak ufak. Güzel ilerliyoruz. Hiç bozma moralini. Anlamadığın şeyler varsa zaten hepsini daha anlayacaksın. Daha aynı şeyleri defalarca konuşacağım seninle. Tamam mı? Görüntümüz de iyi. Sen iyisin. Ben iyisim. Kim tutar bizi? Gel bir başlayalım burada bize bir ne demiş bakalım. Şimdi diyor ki düzgün çembersel harekette hızın büyüklüğü sabit, doğru olduğu için ivme sıfır mıdır sorusu akıllara gelebilir. Fakat ivmeyi oluşturan arkadaşlar nedir? Net kuvvettir. Şimdi yatay düzlemde doğrusal yörüngede sabit hızla giden bir aracın ivmesi sıfırdır. Evet doğru. Ne demek istiyor hocam bu deme. Şöyle bir tane aracınız var. Bu araç şu yönde 10 metre bölü saniye hızla hep gidiyor. Hep 10 metre bölü saniye hızla gidiyor diyorum. Burada ivme sıfır mı? Evet sıfır. Niye? Hızın yönü değişmiyor. Hızın büyüklüğü değişmiyor. Burada ivmeye ne diyorduk? Sıfır diyorduk. Hızınız artsaydı 10, 15, 20, 25, 30 diye mesela ivmeye ne diyecektin? 5 metre bölü saniye kare diyecektin. Tamam. Ancak düzgün çembersel harekette hızın büyüklüğü sabit fakat ne demiştim? Hız vektörünün yönü merkeze doğru ve sürekli, pardon, hız vektörünün yönü sürekli değişir. Bir değişim var. Bir değişim varsa olayın içinde bir kuvvet var. Olayın içinde bir ivme var. Şimdi diyor ki düzgün çembersel harekette hızın büyüklüğü sabittir fakat hız vektörünün yönü merkeze doğru çeken kuvvet sayesinde sürekli değişir. Dönme hareketi bu kuvvet sayesinde gerçekleşir. Buna merkezcil kuvvet diyeceğim bir sonraki sayfada. Ve bir ivme oluşur. Oluşan bu ivme de kuvvet ile aynı yönlü olup merkeze doğrudur. Şimdi normal Newton hareket hızında siz şu cismi şu yönde F kuvvetiyle atıyorum çektiğinizde ve bu cisim gitgide gitgide hızlandığında ne diyordum ben? İvmenin yönü bu yönde demiştim. Aslında olay aynı mantık. İvmenin yönü nereyse net kuvvetin yönü de o yön demiştim. Şimdi burada bu arkadaşınız buraya gelecek, buraya gelecek. Hızınızın yönü sürekli değişecek. Yani hızınızda bir değişim var. Bu değişimi sağlayan şey ne? Buradaki merkeze doğru olan kuvvettir. Merkeze doğru olan bu kuvvete biz ne diyoruz? Merkezcil kuvvet diyoruz. Aslında buradaki merkezcil kuvvetle de beraber ne var? İvme var. İşte bu ivmenin yönü sürekli merkeze doğrudur. Şimdi bu da ezberlemeni istediğim şeylerden biri şu. Başındaki eksiği ezberlemene gerek yok. Bu eksi ne? Onu sana hemen açıklayayım. Şimdi biz burada ivmenin yönünü merkeze doğru şu şekilde gösteriyor muyuz mesela? Evet, şöyle gösterdim. Tamam. Şöyle düzgün bir şekilde gösterdim. Bu senin ivmen. Cismin de burada olsun.
Sonuçta burası bir R. Bu konu R'den dolayı konum vektöründen gelen bir durum. Konum vektörünü nasıl gösterdik? Hani hatırlıyor musun? Düzgün doğrusal hareketi başlarken bir tane ağaç vardı. Ağaca göre konumunuz. İşte ağacın arkasında diyorduk da ama orada bir ağaç konumu vardı. Oradaki konum vektörünü nasıl gösterirsin burada? O noktasına göre şöyle gösterirsin. Bunlar ters vektörler olduğu için aslında. İşlemlerde bu eksiği düşünmeyeceksin. Sana biri merkezcil ivmenin büyüklüğünü sorduğu dediğinde açısal hızın karesi çarpı R diyeceksin. Veya şunu bileceksin. V eşittir omega çarpı R miydi? Evet hocam. Bunu ezberlemek zorundasın. Gerçekten sorularda çok işimize yarıyor. Başka çaren yok. V eşittir omega çarpı R'yi ezberleyeceksin. Omega eşittir 2 pi f'i ezberleyeceksin. Omega kare çarpı R'yi ezberleyeceksin. Bir tane duvarına mı masana mı nereye yazıyorsan yaz. As yapıştır. Bu konuyu çalışırken de gözün hep orada olsun. V eşittir omega çarpı R miydi? Evet hocam. Omega'yı çekersen ne bulursun? V bölü R eşittir omega bulursun. Omega kare yaparsan ne yaparsın? Şunun karesini alırsın. Yani V kare bölü R kare çarpı R dersin. Şu R'lerden güle güle dediğinde V kare bölü R dersin. Merkezcil ivmenin formülü budur. Şimdi sana bir soru. Merkezcil ivmenin formülü buysa merkezcil kuvvetin formülü ne? Çok basit. F eşit ma değil mi? Bunun adı artık merkezcil ivme değil mi? Evet hocam. Bu merkezcil kuvvet değil mi? Evet. O zaman yapacağın tek şey yanına bir kütle eklemek olacak. Bunu eklersen de bu merkezcil kuvvet olacak. Birazdan zaten sağ tarafta geleceğiz. Güzel. 1. Merkezcil ivmenin yönü nereye doğru? Merkeze doğru ve yönü sürekli değişiyor. Merkezcil kuvvetinizin yönü sürekli merkeze doğru, yönü sürekli değişiyor. Bu kuvvet sayesinde cisim ne yapıyor? Düzgün çembersel hareket yapıyor. Hızın büyüklüğü değişmiyor ama yönü değişiyor. Bunu anladıysan sorun yok. V kare bölü R'yi daha çok kullanırım ben merkezcil ivme için. Ama bana açısal hızı verirse omega'yı omega kare çarpı R'de bakabilirim. R dönme noktasına olan uzaklığınızdır. Şu R dönme noktasına olan uzaklığınızdır. Tamam. Şimdi bakalım. Düzgün çembersel hareketle ilgili yargılarının hangileri doğrudur diyor. Şimdi tamam. Şöyle basit bir şekil çizebilirsin. Şu anda hani konunun çok başındayız. Bir tane şöyle parkurumuz olsun. Buradan bir arkadaşınız şöyle güzel güzel düzgün çembersel hareket yapıyor. Tamam. Açısal hız sabit midir? Şimdi açısal hız sabittir. Yöne de geleceğim. Hızınızın büyüklüğü değişmiyor. Tamam. R zaten değişmeyen bir şey. Sistemle alakalı. Açısal hız değişmez. Açısal hızın büyüklüğü de değişmez. Açısal hız da değişmez. Hocam ben açısal hızın yönünü nasıl bulacağım? Evet, bu bir yönü var. Bir hız bu sonuçta yönü var. Yönü neyle buluyoruz biliyor musun? Sağ el kuralıyla. Çok basit, korkma. Dört parmağını Hız vektörüne koyduğunda baş parmağın yönü açısal hızı gösterir. Sürekli böyle dönmüyor mu bak? Benim baş parmağım hep nereye gösteriyor? Kağıda göre yapıyorum. Dışı. Manyetizma çalıştıysan benden bunlara çok alışmışsındır zaten. Bak sürekli böyle dönüyor. Sonra böyle oluyor. Benim baş parmağım hep nereye gösteriyor? Dışı. Açısal hız sabit. Yönü değişmiyor. Yönü aynı. Ama çizgisel hızın yönü bak sürekli değişiyor. Elim, dört parmağım sürekli değişiyor. O yüzden açısal hız sabittir. Merkezcil ivme sabittir diyor. Yalan. Hocam niye yalan? Yönü değişiyor. Burada böyle, burada böyle. Bunlar ivme. İvme her zaman nereye gösteriyor? Merkezi gösteriyor. Şöyle çizebilirsin. Merkezcil ivme sabittir diyor. Yalan. Büyüklüğü deseydi doğru alırdım. Hocam büyüklüğü niye sabit? Çok basit. V kare bölü R değil mi? V değişmiyor ki. Büyüklük olarak doğru değişmiyor. R de zaten sistemle alakalı bir değişiklik olmadığı için merkezcil ivmenin büyüklüğü sabittir. Ancak merkezcil ivme sabit değildir. Yönü değiştiği için. Çizgisel hız sabit mi? Yönü değişiyor. Sürat deseydi sabit diyecektim. Bu da o yüzden yalan. Dikkat edin, bunları çok fazla size soru bankalarında yedirmeye çalışırlar. Bunları yemeyin. O yüzden yanıtımız yalnız bir olacak. Gel şimdi örnek 5'e. Sürtünmelerin önemsiz olduğu yatay düzlemde 1.6 metre uzunluğundaki ip ucuna bağlı cisme düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Cismin hareket periyodu 12 saniye olduğuna göre bunları cevaplayın diyor. Şimdi bak, bir taş olsa bu, günlük hayattan düşünürsek günlük hayatta bunu yapmanız çok mümkün değil. Çünkü taş yukarı doğru çıkarken hızının büyüklüğü azalır. Yukarıdan aşağı inerken hızının büyüklüğü artar. Ama bunu bu şekilde kabul etmeni ben istiyorum. Bu şekilde meb müfredatında anlatıldığı için. Cismin hareket periyodu da 12 saniye olduğuna göre cismin yörüngesi üzerinde KL noktalarından geçerken hız ve merkezi ivme vektörlerinin yönlerini çiziniz. Tamam. Bizim taşımız şuradayken şöyle çizeyim. Buradayken hızın yönünü şöyle çizsem bana kızmazsın herhalde. Şöyle çizebilirim. Şöyle kabataslak çizebilirim. Şu siyahlı çizdiklerim hız vektörünün yönleri. Onlara da V'yi yapıştırdım. Bir de ne diyor? Merkezcil ivme vektörleri. Merkezcil ivme vektörü nereye doğru? Hep merkeze doğru değil mi? Evet. Onu da kırmızıyla gösterdim. Birazdan kuvveti göster deseydi de ivme ile aynı yönde alacaktım. Şu şekilde alacaktım. Şimdilik göstermiyorum. Tamam. Bununki bitti. Silemedim. Sildim. Bu bu kadar. Cismin merkezi ivmesinin büyüklüğünü hesaplayınız diyor. Şimdi merkezcil ivmesinin büyüklüğü dediği şey ne? A merkezcil eşittir V kare bölü R. R'yi biliyorum, V'yi bilmiyorum. V'yi nereden bulacağım? Bana verdiği bilgilerden bulmaya çalışacağım. Cismin periyodunu vermiş bana. Periyot veriyor. 1.6 metre diyor. R'yi vermiş. Bu çemberin çevresini bulabilir miyim? Bir deneyelim. X eşit VT'den gitmeye çalış.
Hatta şu T'yi büyük T yapalım çünkü periyot vermiş. X ne? 2 çarpı P'yi 3 al. R 1.6. V'yi bilmiyorum. Periyot ne? 12. Şu 2 ile 3'ü çarptım 6. Şununla sadeleştirdim. 2. 1.6 eşittir 2V'den V eşittir 0.8 metre bölü saniye çıkacak. Tamam, soru bitti. V kare bölü R yerine şurada yazacağım. Ne yazalım? 0.8 çarpı 0.8 yazın. Direkt çarpmayın. R ne? 1.6. Şunla şuna güle güle 2 ile sadeleştirdim. 0.8 bölü 2'den 0.4 metre bölü saniye kare senin merkezcil ivmen çıkacak. Öyle çok önemli, çok zor bir şey yapmadım. V kare bölü R'ye ihtiyacım var. R'yi biliyorum. Hız büyüklüğünü bilmiyorum. V'yi bulmam için neyi bulmam lazım? 2 pi r var elimde. Güzel. Bir de periyodunu vermiş. Tam x eşit vt'yi kullanabilirim o zaman dedim. Yapıştırdım ve bitti. O da 0,4 metre bölü saniye kare çıkacak. Tamam. Çok güzel. Gayet iyi. Şimdi gel bakalım diğer tarafta şu merkezcil kuvvet hakkında seninle biraz konuşmaya başlayalım. Şimdi gel bakalım merkezcil kuvvete. O kadar bahsettik bahsettik. Şimdi geldik. Şimdi sabit büyüklükteki hızla çembersel yörüngede hareket eden cismin hız vektörünün yönü ne oluyordu? Sürekli değişiyordu. Bu değişimden sabit büyüklükte ve yönü daima hareketin merkezine doğru bir ne var? İvme meydana gelir. İvmenizin varlığı yönü ivme vektörüyle aynı yönde ve sabit büyüklükte bir net kuvvet olduğunu gösterir. Yönü hareketin merkezine doğru ve daima hız vektörüne dik olan bu net kuvvet arkadaşlar merkezcil kuvvet denir. Tanım her şeyi açıklıyor. Newton'un hareket yasaları geçerli. F eşittir MA'ya göre senin bir ivmen varsa senin bir kuvvetin var demektir. Bu kuvvet net kuvvettir ve bu kuvvete biz düzgün çembersel harekette merkezcil kuvvet deriz. Tamam mı? Güzel. Mesela bir cisminiz var. Bu şekilde çembersel hareket yaptığında bana göster bakalım merkezcil kuvveti dediğimde şöyle hıza dik yönde çizmen gerekiyor ve yönü merkeze doğru olacak. Ve büyüklüğü ne? Sabit. Büyüklüğün sabit. Buna dikkat et. Güzel. Şimdi F eşittir MA. Buradaki A artık ne bizim? Bu F eşittir MA. Newton'un hareket yasaları. Düzgün çembersel harekete çevirirsen F merkezcil eşittir M çarpı A merkezcil dersin. Sen A merkezcilin formülünü bilmiyor musun? Biliyorsun. V kare bölü R. Yani F merkezcili sen MV kare bölü R diyebilirsin. Ya da A merkezcili biz bir diğer sayfada omega kare çarpı R dememiş miydik? Evet, sana mesela açısal hız verirse çok uğraşmadan M omega kare çarpı R'yi de kullanabilirsin. Bu iki formül de sana merkezcil kuvvetin F merkezcili verecektir. Hangisini kullanacağın sorunun soruluş tarzına göre biraz değişir. Bazen işimize açısal hızlı olanı gelir. Bazen işimize çizgisel hızlı olanı gelir. Tamam. Keyfine bağlı. Şimdi bak, olayları birazcık daha derinleştirelim ufak ufak. Kavram yanılgılarını elemeye başlayalım. Bir tane uydunuz var ve bu uydu bir gezegen etrafında bu şekilde düzgün çembersel hareket yapıyor. Güzel. Bu arkadaş düzgün çembersel hareket yapıyorsa bir kuvvet var burada. Bu kuvvetin adı ne dediğimde bana merkezcil kuvvet deme. Tamam, merkezcil kuvvet de asıl sorduğum o değil. Bildiğin bir kuvvet söylemen lazım. Sürtünme kuvveti gibi, ağırlık gibi, ip gerilmesi gibi bir kuvvet söylemen lazım. O kuvvetin adı ne biliyor musun bu arkadaşlar için? Kütle çekim kuvvetidir. Bu arkadaşın bu uydunun üzerindeki kuvvetin adı kütle çekim kuvvetidir. Şimdilik formülünü bilmene gerek yok ama vereceğim. Bu arkadaşın üzerindeki kuvvetin adı kütle çekim kuvvetidir. Ve biz onu nasıl gösteririz? G bir sabittir, gravitasyon sabittir. Büyük gezegenin kütlesi artı küçük gezegenin kütlesi bölü aralarındaki uzaklığın karesi R kare. Bu senin kuvvetin. Bu cismin üzerindeki bu şey senin kuvvetin. İşte bu F merkezcil kuvveti oluyor. Tamam. Bu merkezcil kuvvet oluyor. Yani kuvvet bu. Kuvvet bu. Burada bu arkadaşa düzgün çembersel hareket yaptıran şey bu. Tamam mı? Sen şimdi burada bize F eşittir MA'yı yaz dediğimde ne diyeceksin? Bu senin F'in. Şu kısım senin F'in. Hatta neyin? F net'in. Bu senin F net'in. Başka bir kuvvet yok ortada. Doğru. Kütlen var. Küçük arkadaşın kütlesi. Çarpı A. A'ya ne demiştik biz? V kare bölü R demedik mi? V kare bölü büyük R. Güzel. Bak şimdi. Olayın güzelliğine gel. Şu küçük m'lere güle güle de. Şu R'lerden de birine güle güle de. Ne kaldı? V kare eşittir GM bölü R. Yani bu uydunun hızı, ileride bunlara çok değineceğim çünkü hızı bu değerlere bağlıdır. Sen şu büyük gezegenin kütlesini arttırdığında hızı aslında arttırıyorsun demektir. Aradaki uzaklığı arttırıyorsan hızı azaltıyorsun demektir. Bak bunun kütlesine bağlı değil. İleride konuşacağım. Buraya küçücük bir taş tanesi de koysan, buraya kocaman bir meteor da koysan, bu arkadaşın bu yörüngede dönme hızı, dönme sürati kütleye bağlı değil. Bağlı olanlar bu kütle ve aradaki uzaklıktır. Zaten gravitasyon sabitini değiştiremeyiz. Tamam. Onlara geleceğiz. Ama ben sana burada bu arkadaşa çembersel hareket yaptıran kuvvetin adı ne dediğimde evet F merkezci diyorsun bana ama o kuvveti bana söylemen lazım. Ne? Kütle çekim kuvveti. Yani şunu yazamazsın ki. Hocam işte üzerinde F merkezcil var.
M çarpı A. Tamam. F merkezciliği açıyor öğrenci. M V kare bölü R. Böyle ilerliyor. M çarpı A diyor. M'ler gider diyor. V kare bölü R kalıyor. Tam V kare bölü R zaten merkezcil ivmenin formülü. Sen bunu buldun şu anda. Sen bu cismin hızına etki eden faktörleri bulamadın ki bana. Anladın mı? Burada kalırsın yani. O yüzden senin buradaki merkezcil kuvvetin kütle çekim kuvveti. Bir arabanız var. Bak bir viraj alıyor. Güzel güzel bir viraj alıyor. Aslında ne yapıyor? Bir çembersel hareket yapıyor. Güzel. Bak burada da bir O noktası var. Güzel. Tamam. Hızının büyüklüğü değişmiyor ama yönü sürekli değişiyorsa buna merkeze doğru olan bir kuvvete ihtiyacın var. Bu kuvvetin adı ne? Hiçbir şey yoksa ortalıkta bu kuvvetin adı arkadaşlar sürtünme kuvvetidir. Yani bunu günlük hayattan şöyle düşünün. Buzlu bir virajı alabilir misiniz? Tatlı tatlı. Bence alamazsınız. Bariyerlere yapışırsınız. İleride bununla ilgili işlemler yapacağım ama size düzgün çembersel hareket yaptıran bir yolu bu şekilde almanızı sağlayan şey sürtünme kuvvetidir. Bu sürtünme kuvveti de merkezcil kuvvettir. Bu arkadaşın bir ağırlığı var mı? Var. Yani yolun üzerinde bu adamın bir ağırlığı var. Ağırlık yolun içine doğru. Yolun arabaya gösterdiği bir tepki kuvveti var mı? Ne? Dışarı doğru. Bunların merkezle bir alakası var mı? Yok. Bunların zaten harekete bir etkisi yok. Biri yolun içine, biri yolun dışına doğru. Bunlar zaten birbirini götürmüyor mu? Götürüyor. Buna o zaman etki eden bizim kuvvetimiz, net kuvvetimiz, sürtünme kuvveti olmuyor mu? Evet. O da F merkezcil kuvvetimiz oluyor. Aslında buna ne oluyor? F netimiz oluyor bizim. Anladın? Hatta şöyle alayım onu. Böyle oluyor. Bak adamlar bunu sordu. Dedi ki arabanın tekerleklerine etki eden toplam sürtünme kuvveti F sür dedi. Arabaya etki eden net kuvvet F net dedi. Ve arabaya etki eden merkezcil kuvvete de F merkezcil dedi. Arasındaki ilişki nedir dedi. Aynen bu soruyu sordu ve herkes merkezcili büyük alıp durdu biliyor musun soruda? Yani cevabı şunu yapıp durdular. Ha, F merkezcil daha büyük ya falan dedi F sürden. O sayede bu virajı alıyordu da F sür de F net'e eşit falan dedi. Hayır, böyle bir şey yok. Burada bu arkadaşın üzerindeki kuvvet ne? Sürtünme kuvveti. Bu sürtünme kuvveti aynı zamanda bu arkadaşı etkilenen net kuvvet mi? Evet. Net kuvvetle bu arkadaşın üzerindeki merkezcil kuvvet mi? Evet. Hepsi birbirine eşit bunların. Yani bunu söyleyip duruyorum. Çocuklar bunu dedi ama. Bu tamamen konuyu tam olarak öğrenmediği için. Ezber yaptığı için. Sadece soru tabanlı çalıştığı için. İşte bunu ben burada aşmaya çalışıyorum. Bunu sorsam net diyorum, sınavda sorsam Türkiye'nin yarısı yanlış yapacak bunu. Tamam. Böyle bir şey yok. Bunlar arasındaki ilişki budur. Burada da aynı şey. F net eşittir F merkezcil, F merkezcil eşittir. Buradaki işte kütle çekim kuvveti. KÇK diyeyim işte. Neyse. Tamam. İşte bazıları şey diyor ya ne bileyim F sür artı hocam F merkezcil eşittir F net falan diyor. Böyle bir şey yok. Bunlar arasında böyle bir şey yok.
Sürtünme kuvveti net kuvvet. Net kuvvet de bizim merkezcil kuvvetimiz. Evet, bu cisme etkeden bir ağırlık var. N var ama birbirine götürüyor bunlar. Araba yolun içine girmiyor. Araba havaya da kalkmıyor. Eşit büyüklükte zıt yönlü kuvvetler. Onları zaten merkeze doğru da değil. Bize merkeze doğru olan kuvvetler lazım. Buradaki tek kuvvet ne? Buradaki sürtünme kuvveti. Tamam. Bence bir şeyleri güzel güzel anladınız. Şimdi gel bakalım örnek 6'ya. Sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapan cisme ait. Bak, düzgün lafını duyuyorsan zaten burada tamam, hızının büyüklüğü değişmediğini anlaman lazım. Yönü değişmez diyor. Çizgisel hızın yönü değişiyor. Artık bunu tekrar açıklamaya çok gerek yok. Değişiyor. Açısal hızın yönü değişmez. Ne dedim? Dört parmağını koyduğunda senin baş parmağın sürekli zaten dışı gösteriyor. Kağıda göre alıyorum. Ve bu hep aynı bak. Şöyle döndürdüğümde benim hep baş parmağım dışı, yani tavanı gösteriyor. Herhangi bir şekilde açısal hız değişmiyor. Değişmez. Merkezciliği mi? Değişiyor. Bazen böyle oluyor, bazen böyle oluyor, bazen böyle. Ama yönü merkeze doğru da bunlar eşit vektörler değil. Tamam. Böyle çiçek gibi oldu. Şunu sileyim. Şu da gitti. Değişmez dedik. Değişiyor. Zaten ivme değişiyorsa kuvvet değişiyor. Konum vektörü korkutmasın. Hani bir yerlerde karşınıza gelir diye koydum. Konum vektörü dediğimiz şey senin cismin buradaysa, burası O noktasıysa o O noktasından cisme çizdiğin şu çizgidir. Bazen böyledir. Bak bu da değişiyor. Konumunuz yani hani düzgün doğrusal harekette ağaçların arkasına saklanan çocuklar için yapmıştık ya. Bunlar işte konum vektörleridir. Konum vektörü ne oluyor? Değişiyor. Zaten A eşittir omega kare çarpı R dediğimizde başında bir eksi vardı. Bunun nedenini de söylemiştim. Zıt yönlü olduğu için. Zaten oradan da hatırlayabilirsin ama bence bu yeterli. Hangilerinin yönü değişmez? Sadece açısal hızın yönü değişmez. Yani bu bile sorulabilir. Gerçekten bu bile sorulabilir ve birçok öğrenci inan çok hata yapabilir bu soruda. Güzel. Gel bakalım örnek 7'ye. Şimdi soru 7. Kasnak sistemi ile alakalı. Belki basit makineler çalışmamış olabilirsiniz veya liseden hatırlamıyor olabilirsiniz. Biraz kısa bir özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar bu Z kasnağı ile X kasnağı bir iple bağlı. X ile Y de birbirine perçinlenmiş şekildeler. Şimdi bak bu Z kasnağı eğer şu yönde bir tur atarsa, şurada bir ip var ya şu şekilde, evet, o bir ip de burada bir tur atacak. Yani bunun çevresi kadar o ip yol alacak. Burada da o kadar yol almalı. Değil mi? Bu yol alırken bunu döndürecek. Şimdi Z eğer bir tur atarsa Yarıçapı 3R olduğu için ve burada 3R yani 2pi 2piR'den düşünsen de bu sonuca varacaksın zaten. Burada bir turluk ipi sardığı için burada da o kadar ipi saracak. Ancak bu arkadaşın o farkı kapatması için daha fazla tur atması gerekecek. Bu da R olduğuna göre bu arkadaş X 3 tur atacaktır. Yani yarıçaplarıyla ters orantılı. Tek espri bu. Tamam mı? Z 3R, XR. Z bir tur atarsa bu kadar ip var. O da o kadar ipi bir etrafından saracağı için, geçeceği için 3 tur atacaktır. Bu seni nereye götürecek? Bu aynı zamanda mı oluyor? Evet, aynı zamanda oluyor. Sonuçta bunlar iple bağlı. Z aynı zaman aralığında atıyorum 360 derecelik bir açı tararken X bu sefer 360 çarpı 3 derecelik bir çarpı 3 derecelik bir açı tarayacaktır. Yani sen Z'nin açısal hızına omega dersen X'in açısal hızına da 3 omega demek zorundasın. Çünkü bir tura 3 tur. Peki Y ne olacak? X ve Y birbirine perçinlenmiş. Ben şöyle tutardım. Bunlar iç içeler. Et ve tırnak gibiler. Birbirinden ayrı düşünülemezler. Et ve tırnağınız birbirinden ayrılmadığı için biri 3 tur atıyorsa diğeri de 3 tur atacaktır. Tırnağınız 2 tur atıyorsa etiniz 5 tur atamaz arkadaşlar. Aynı tur sayısında dönecektir. O yüzden herhangi bir şekilde yarıçapa bakmadan Y'ye de 3 omega diyebilirsin. Çünkü bunlar et ve tırnak gibi. Birbirinden ayrılmıyorlar. Güzel. Şimdi sana soruda ne demiş? Yani tur sayılarını sorsaydı bu şekilde yorumlayabilirdiniz basit makinelerden. Güzel. Eş merkezli X, Y kasnakları ile Z kasnağı O1, O2 merkezlerinden geçen eksen etrafından serbestçe dönebilmekte. Y kasnağı üzerindeki K noktası ile Z kasnağı üzerindeki L noktasının merkezcil ivmelerin büyüklükleri bunlarmış. Bunlar arasındaki oran nedir? Şu noktayla şu nokta arasında. Şimdi merkezcil ivmenizin formülü neydi? İki tane formülünüz vardı. A merkezcil. Bir V kare bölü R vardı. Bu R dönme noktasına olan uzaklıktır. Şuradaki R ile karıştırma. RD diyorum o yüzden. Ama bizde ne yok? Çizgisel hız yok. Bizde açısal hız var. O zaman açısal hızlı olan formülü kullan. A merkezcil eşittir omega kare çarpı RD. Dönme noktasına olan uzaklık. Güzel. Bilmiyor musun bu değerleri? Biliyorsun. AK için yaz. K'nın açısal hızı neydi? K'nın diyorum pardon. AK neredeydi? Y'deydi. Y'nin açısal hızı neydi? 3 omega'ydı. Çünkü Y 3 tur attığında K noktası da 3 tur atacaktır. Yani onunla beraber ilerliyor ortak. Yani buradaki noktalar dönüyor. Şöyle şu şekilde dönüyor sürekli. Kasnak ne kadar dönerse onlar da o kadar dönecektir. Bir sistemin parçası olduğu için. AK 3 omega'nın karesi. Dönme noktasına olan uzaklığı ne? O1 noktasının uzaklığı RR 2R'ymiş. Güzel. Bak onu da yazdık. AL ne?
L'nin açısal hızı Z kasnağına bağlıydı. Omega'ydı. Yani omega kare çarpı dönme noktasına olan uzaklık ne? 2R'ymiş. Bu rastlantı olmuş sadece. Tamam. Bunların oranını söyler der. 2R'leri güle güle. Buradan 9 omega kare bölü omega kareden 9 çıkacak. Gayet bak basit. Tamam. Eğer sen bu noktaların çizgisel hesaplarını, çizgisel hızlarını hesaplamak istersen neyi kullanacaksın? V eşittir omega çarpı R'yi kullanacaksın. Omega buradaki açısal hızı, yani 3 omega. Çizgisel hızı ne? Pardon, R dönme ekseni uzaklık ne? 2R. Çizgisel hızı 6 omega çarpı R'lik, 6'lık bir şey çıkacaktı. Diğerini de aynı şekilde yaparsak kaç çıkar? Z'nin omega'ydı. Omega çarpı 2R çıkacak. Bir de bunların karelerini alıp dönme eksenlerine göre oranlayın da oran çıkacak. Ancak bence omega kareden yapmak daha kolay çünkü açıyla ilgili bilgi zaten okunuyor. Bugünün videosunda son soru olsun bu. O noktasından geçen eksen etrafında sabit açısal hız. Yani sabit açısal hızla dönüyormuş bunlar. Yatay düzlemde dönmekte olan çubuğun iki ucuna K ve L boncukları yerleştirilmiş. Buna göre K, L boncukları hangileri birbirine eşittir diyor. Bunlar aynı çubuk üzerinde mi? Evet, bu çubuk ne kadar dönerse K ve L noktalarında aynı zamanda o kadar dönecektir. Hiç düşünmeden bunlar arasındaki açısal hızlara VK eşittir VL diyebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü aynı çubuk üzerindeler. Al. Şöyle döndüğünde hepsi aynı şeyi tarıyor. Birbirinden farklı değil. Neleri farklı? Çizgisel hızları farklı. Neden? Çünkü bu dönme eksenine göre şu L mesela şöyle bir yol alacakken K şöyle bir yol alacaktır. L'nin aldığı yol daha mı fazla? Evet. O zaman VL büyük VK diyebilirsin. Ya da ben çok önermiyorum hep sürekli formül formül. Hani işin mantığı daha önemli artık çünkü formülden değil mantıktan, yani şekilden çıkıyor. Konuyu bilen çıkartıyor. V eşittir omega çarpı R dersin. Ha, bunların açısal hızları eşit mi? Eşit. R'si fazla olanın, yani dönme eksenine fazla olanın çizgisel hızı fazla diyebilirsin. Frekansları. Omega eşit 2 pi f diyebilirsin. Neden? Çünkü böyle bir formülümüz vardı. Bunu ezberle demiştim. 2 sabit, pi sabit, E, o, bunlar açısal hızları da mı sabit? Evet, o zaman bunların frekansları birbirine eşittir. Merkezcil ivmeleri deseydim ne yapacaktın? AK'nın merkezcil ivmesini nereden yazardın? Mesela omega'dan yazabilirsin. Niye? Eşit çünkü. Hani omega kare çarpı burası için R. L için ne? Omega kare çarpı 2R. Bak merkezcil ivmelerin oranında mesela bu çıkacaktı. L'nin merkezcil ivmesi daha büyük, K'nın daha küçük çıkacaktı diyebilirsin. Vallahi bence güzel oldu ya. Fena olmadı. Bence bayağı anladınız diye ben düşünüyorum. Merkezcil kuvvetin ne olduğunu, merkezcil ivmenin ne olduğunu, bunların birazcık formüllerine aşina olmanız lazım. Bazen çizgisel hızdan gideriz, bazen geliyorum.
Geldim. Ne diyorduk? Hani bazen <laughs> çizgisel hızdan kargo geldi. Bazen çizgisel hızdan gideriz. Bazen açısal hızdan gideriz. Bunlar arasındaki bağıntıları iyi şekilde bilirsen sorular gelir. Bugünlük bu kadar olsun dediğim gibi yarın yatay düzlemde düzgün çembersel harekete geçeceğiz. Yeni şeyler öğrenmeyeceksin. Biraz daha pratikleşeceğiz. Tamam mı? Güzel şeyler yaptık. Buralara güzel hakim olun. İşin dediğim gibi sancılı kısımları bura. Bundan sonra artık işimiz daha da kolaylaşmaya başlayacak ama daha güzel sorular seninle konuşacağım. O zaman ne diyelim? Yarın görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.